Dur.
Merhabalar.
Adamsın lan sen. Ne bence?
Kestin. Oha! <laughs> Bam diye inmeyin de adamın kafasına be.
Kule gitten gel.
Ha valla. Böyle tip yiyip duramam.
<laughs> Oto bur orospu çocuğu gitsene kendi ormanına diye.
<laughs> Bildiğiniz gibi kanal daha yeni ve büyümekte olduğu için yeni videolar ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp bana güzel bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdi iyi seyirler.
Şaka mı benim? Beko, karşımda Shaco var ve ben yedi sıfır bir Lilia'yım. dört kere falan kestim Shaco'yu kendi ormanında.
Hmm. Bu video niye donuyor amına?
At çöpe Bekir. Kessin onu Çakaniko.
Ne alakası yok.
Yok.
İttiren. Gitsek mi ya?
Kesek ya.
Ben al sana buraya bir totem attım. Selamünaleyküm. Uyuttum. Bam!
O.
Gank böyle atılır. Komisyonumu da alırım.
Ananı sikeyim, hayallerimle oynadın orospu çocuğu.
Kim yok?
Gerek var mı gelmeme? Çağan.
Anca.
Gerek. Evet. Kara mühür mü alsam acaba? Kara mühür aldım lan.
Çok güzel oynadım lan.
Shaco bir yerden çıkıp seni keserse ne gülerim ama.
A P şaka abi, hiçbir şey yapamaz bana. Abi sikim
Oha! No, Çağan.
<laughs> Abi.
Aa işte Shaco kesti seni.
Mesela ben senin bazen pink ward olduğunu düşünüyorum.
Kedi mi var burada? Ben kedi değilim, goril Faruk.
Nereye gidiyorsun lan?